Hitaplarımda AK Parti hükümetinin sürekli istikrarına vurgu yapıyorum. Bugünkü istikrar konumuz vergi afları. 2003-2023 yılları arasında 14 kez vergi affı gelmiş. Kendin yap, kendin boz. Hükümetle vergi affı arasında toksik bir ilişki var. Hayırlısıyla çözülürse biz de rahat nefes alacağız. Nefes demişken nefesle alakalı nasıl bir vergi alınabilir? Sayın Şimşek vergilendirilmemiş alan bırakmayacağız dediğinden beri aklıma sürekli böyle öneriler geliyor. Aslında Bakan Bey size nefes aldırmayacağım, sizi nefessiz vergilendireceğim diyor. Son zamanlarda vergi tabana genişletilsin tartışmaları oluyor. Vergi tabandan yukarıya kalkmıyor ki. Vergi tabana değil tavana genişletilsin. Vergi oranlarını incelediğimizde dolaylı vergiler %65, dolaysız vergiler %35'tir. Dolaysız vergi servet ve gelir vergisidir. Ülkemizdeki pahalılığın en başında benzin, mazot fiyatları gelmektedir. Bu pahalılığın en temel nedeni uygulanan özel tüketim vergisidir. Hazineye en hızlı şekilde para gelmesi ve Cumhurbaşkanı kararına bağlı olması sebebiyle ÖTV zamları sürekli gelmektedir. Halkımız devamlı yapılan zamlardan bezmişken bu kalemlerin gelir vergisinden düşürülmesi vergide adaletsizliğe en açık örnektir. Ayrıyeten çiftçinin kullandığı mazotta özel tüketim vergisinden muaf tutulmalıdır. Sözlerime son verirken yöneticilerimize bu memleket işidir, ayrıcalık olmaz şiarıyla vergi düzenlemesi yapan Mustafa Kemal Atatürk feraseti diliyorum.